Herkese selam. Beşiktaş'ın transfer gündemiyle yine beraberiz.
Selamlar.
Elimizdeki notlar, haberler falan bayağı bir hareketlilik olduğunu gösteriyor siyah beyazlı cephede yeni sezon için. Bizim de amacımız bu yoğunlukta senin için öne çıkanları, en önemli noktaları şöyle bir derlemek. Ama başlamadan önce o klasik hatırlatmamızı yapalım hemen. Eğer bu tür transfer sohbetlerini, analizleri seviyorsan kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Hatta videoyu beğenirsen ve bildirim zilini de açarsan süper olur. Desteğin cidden önemli bizim için.
Evet, destekler önemli.
Evet, şimdi dönelim Beşiktaş'a. Anladığım kadarıyla özellikle hücum hattında ciddi bir arayış var. Bir sürü isim dolaşıyor ortalıkta, değil mi?
Kesinlikle. Forvet konusu masadaki en sıcak başlık diyebiliriz şu an. Mesela Al Hilal'den Aleksandar Mitrovic ismi bayağı iddialı bir hedef.
Hı hı.
Formasına göre anlaşılan bedelle almak bir teklif yaptığı konuşuluyor. Mitrovic de Avrupa'ya dönmek istiyor galiba ama tabii maliyeti yüksek bir transfer.
Evet, o kesin.
Sponsor desteğiyle belki aşılabilir diye belirtiliyor. Bu da hani tecrübeye, direkt bitiriciliğe yatırım sinyali gibi duruyor.
Mitrovic ismi cidden büyük, tecrübesiyle hemen fark yaratabilir. Peki başka kimler var forvet için radarında? Şey duyuyorum, Anderlecht'ten Kasper Dolberg. Onun durumu ne? Biraz daha farklı bir profil sanki Mitrovic'ten.
Evet, Dolberg de listede. O nasıl desem daha çok potansiyeliyle, gençliğiyle öne çıkan bir isim. İngiliz kulüpleri falan da ilgileniyormuş ama Beşiktaş yine o formülle. Yani satın alma opsiyonlu kiralama.
Daha düşük riskli başlangıç yani.
Aynen o formülle işi bitirmek istiyor deniyor. Anderlecht'in beklentisi de 5 milyon euro civarıymış galiba. Yani yönetim sanırım şeye bakıyor. Mitrovic gibi hazır, tecrübeli bir yıldız mı yoksa Dolberg gibi daha gelişime açık bir potansiyel mi? İkisi de masada.
Anladım. Bir de Marko Arnautovic ismi vardı galiba. O da tecrübeli ve serbest kalmış sanırım Inter'den.
Aynen öyle. Inter'den ayrıldı. Şu an boşta. Avusturya basını yazmış Beşiktaş'ın ilgilendiğini. Rapid Wien'de rakipmiş diyorlar. O da Mitrovic gibi tecrübe kartı ama serbest olduğu için maliyeti belki bir tık daha uygun olabilir. Forvet için yani bayağı farklı alternatifler var anlaşılan.
Forvet tamam da diğer bölgeler ne durumda? Sağ bek konuşuluyor muydu mesela?
Evet, konuşuluyor. Milan'dan Davide Calabria ismi var gündemde. Sözleşmesi bitmiş. Yani bonservis yok.
Oo, iyiymiş.
Beşiktaş'ın iyi bir maaş, belki biraz imza parasıyla oyuncuyu ikna etmeye çalıştığı söyleniyor. Daha önce Osayi Samuel ismi çok geçmişti biliyorsun.
Evet. O olmayınca rota İtalya'ya dönmüş gibi duruyor. Bu da hani savunmanın sağına tecrübeli Serie A görmüş birini katma hamlesi olur.
Kanatlar ne durumda peki? Orası da hareketli mi?
Juventus'tan Federico Chiesa ismi mesela bayağı bir ses getirdi. Ne kadar gerçekçi bu sence?
Ya Chiesa tabii ki çok büyük isim, çok iddialı bir hedef. Kaynaklar şey diyor, Liverpool oyuncuyu göndermeye sıcak bakıyormuş. Beşiktaş da detaylı bir planla temaslara başlamış. Ama yani maliyeti, oyuncunun kendi istekleri falan transferin önündeki en büyük engeller açıkçası. Zor bir hedef.
Zor, evet. Diğer yandan daha farklı bir profil olarak Partizan'dan genç kanat İbrahim Zubairu için de kiralama teklifi yapılmış, satın alma opsiyonlu yine. Bu da işte Chiesa gibi yıldız hedefinin yanında daha düşük maliyetli, geleceğe dönük bir yatırım arayışını gösteriyor bence. Bir de İspanya'dan Deportivo Alaves'li Carlos Vicente ismi geçiyor basında. Yani kanatlara da en az bir belki iki takviye hedefleniyor gibi.
Gelenler kadar gidenler de önemli tabii ki. Jonas Svensson mesela, onun durumu ne olacak, ayrılacak mı?
Svensson'a ilgi var evet. Hollanda'dan Go Ahead Eagles, Almanya'dan Wolfsburg, bir de Türkiye'den Kayserispor'un adı geçiyor talipler arasında. Beşiktaş'ta gelen tekliflere bakıp oyuncuyla yolları ayırmaya sıcak bakıyor gibi duruyor.
Peki ya Ciro Immobile? Geçen sezon geldi, beklentiler çok yüksekti ama sanki tam olmadı o iş. Ona da talip var mı?
Evet, İtalya'dan Bologna'nın Immobile ile ilgilendiği konuşuluyor. Bologna'da tecrübeli bir golcü arıyormuş. Immobile'nin bitiriciliği falan onlar için cazip olabilir. Sözleşmesi 2026'ya kadar ama bir ayrılık ihtimali var yani masada.
Ve tabii ki Semih Kılıçsoy, genç yıldız. Ona ilgi devam ediyor herhalde. Teklifler geliyor mu?
Aynen öyle. En ciddi iddia şu an için Premier Lig'e yeni çıkan Leeds United'dan 18 milyon sterlin gibi, yani bayağı ciddi bir rakamdan bahsediliyor.
Vay be.
Beşiktaş daha önce Utrecht'in 10 milyon euroluk bir teklifini reddetmişti hatırlarsan. Ama bu seviyede bir teklif resmiyet kazanırsa kabul edilmesi çok muhtemel görünüyor. Kulüp için de önemli bir gelir olur bu.
Kesinlikle. Son olarak eklemek istediğin başka bir sıcak gelişme var mı kulağına gelen?
Şey var, Brentford'dan forvet Igor Thiago ile prensipte anlaşıldığı söyleniyor. Kulübüyle görüşmeler sürüyormuş, oyuncu da düzenli oynamak istiyormuş. Bir de Napoli'den Frank Zambo Anguissa ismi vardı gündemde. Ama İtalyan basını onun takımda kalmaya yakın olduğunu yazdı. O yüzden o transfer şu an için biraz daha zor görünüyor.
Anlaşılan o ki Beşiktaş transferde bayağı yoğun çalışıyor. Hücum, kanatlar, savunma, gidenler, gelenler. Yani yeni sezonda bambaşka bir takım izleyebiliriz.
Kesinlikle. Çok fazla isim var ortada ve farklı stratejiler deneniyor gibi duruyor. Hani hem yıldız isimler, hem potansiyelli gençler, hem tecrübeli oyuncular. Ama tabii transfer bu. Son sözü her zaman maliyetler, oyuncuların kendi tercihleri ve diğer kulüplerin rekabeti söylüyor. Bakalım neler olacak.
Peki tüm bu isimleri şöyle bir düşündüğünde Sence Beşiktaş'ın yapacağı en kritik hamle, en olmazsa olmaz transfer hangisi olurdu ya da seni en çok hangi potansiyel transfer ismi heyecanlandırıyor? İşte sana üzerine kafa yoracak bir soru.
Güzel soru.
Bir sonraki derinlemesine analizimizde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.